Bahar gelip de ekim dikim sezonunu açtığımızda hepimizin bahsettiği, aklında soru işaretleri oluşturan ya da heyecanla düşün, üzerine düşündüğü şeylerden bir tanesi tohumlar. Tohumlardan bahsederken laf lafı açtı sizinle ve sonrasında çok güzel sorular sordunuz. O e, tohumlardan, tohumlar hakkında bahsedilmesini istediğiniz şeyleri not edin e, dediğim o topluluk paylaşımında inanılmaz güzel sorular geldi ve bunun üzerine bunu seri olarak başlatıp tohumların her şeyinden bahsetmeye karar vermiştim hatırlarsanız. Ve bu seriyi tohum takasıyla başladı. Tohum takasını nasıl yapabilirsiniz? Atalık yerel tohumlara ücretsiz bir şekilde nasıl ulaşabilirsiniz? Bundan bahsettiğim bu serinin ilk videosu var. Eğer onu izlemediyseniz lütfen ona da göz atın. Eğer şu an ekip dikip biçebileceğiniz bir balkonunuz, bir bahçeniz varsa ve atalık tohum arıyorsanız doğru yerde olabilirsiniz. Bugün bahsedeceğim şeyler tohumlarla ilgili genel olarak akla takılan, herkesin bir ya da iki kez üzerine düşünmüş olduğu ve çoğu kişinin de kafasını daha çok karıştırıp içinden çıkamadığı konular. Birkaç tane ana başlık var. Önce onlardan bahsedeceğim. Birkaç kavram var. Onları netleştireceğim. Onun sonrasında hep birlikte sizin sorularınız üzerinden sohbetimize devam edeceğiz. Öncelikle tohum dediğimizde akla gelen şeylerden bir tanesi atalık tohum ve bu atalık tohumda insanlar şöyle bir yanılgıya kapılıyorlar. Yerli tohum atalık tohumdur. Ya da işte e, bir tohum paketi görüyor, üzerinde yerli yazıyor. Yerliyse o zaman bu buraların tohumudur. Tamam, o zaman atalıktır. Öyle mi? Öyle değil. Bu konuya açıklık getirmek istiyorum öncelikle. Yerli tohum ve yerel tohum arasındaki farka bir değinelim. Onun sonrasında diğer kavramlardan da bahsederiz. Yerli tohum demek bize tek bir şey anlatıyor. Ben bu ülke toprakları içerisinde kurulmuş bir tohum fabrikasında üretildim. Bu kadar. Eğer bir tohumun paketinde yerli diye bir şey duyduysanız ya da tohumu satan birisi size bu tohum yerli dediyse anlayacağınız şey o tohumun bu ülke toprakları içerisinde kurulmuş bir tohum fabrikasında üretilmiş olduğu. Ticari bir tohum, fabrikasyon bir tohum ve anlayacağımız şey bunlarla sınırlı. Yerli demek bize sadece bunu anlatıyor. Peki yerel? Yerel tohumda o bölge, yani bulunduğu bölge içerisinde uzunca bir zamandır yetiştirilen ve Kendini devam ettirebilen geleneksel tohumlar, yerel ve atalık tohumlardır. O bölgelerde mesela gittiniz, oranın yerel tohumudur o. Oraya alışkındır, orada yetişir ve o şartlarda artık tamamen adapte olmuştur. Neredeyse o şartları sağladığınız noktada insan faktörünü işin içine katmazsanız yenilmez şekilde doğaya adaptedir. Yerel tohumun önemi budur. Bulunduğu bölgeye tam anlamıyla artık adapte olmuş ve orada birkaç jenerasyon geçirmiş tohumdur. Tabii birkaç jenerasyon geçirebilmesi için de aynı zamanda atalık olması gerekiyor. Atalık olması çok önemli yerel olabilmesi için. Birkaç jenerasyonu aynı noktada yerli tohumların önemli bir kısmında geçirtemeyebilirsiniz. Çünkü çoğu F bir'dir. Tekrar e, verimli bir jenerasyon üretmeye uygun değildir. O yüzden yerel tohumun önemini eğer sürdürülebilir bir tohum istiyorsanız, eğer güçlü, sonraki jenerasyonlara kendini aktarabilen, yani ata olabilen bir tohum istiyorsanız hemen yerel tohumun önemini anlıyorsunuz. E, bu iki kavram arasında, yerli ve yerel arasında. Peki atalıktan bahsetmişken hemen buna da değinelim. Atalık tohum var mıdır? Atalık tohum nedir? Sorularımızın arasındaydı yine. Az sonra bakıp kimin sorduğuna da hemen e, değinirim. Atalık tohum vardır, evet. Atalık tohum benim elimde bolca var e, tür olarak. E, sayı miktar olarak çok değil ama tür olarak bolca var. Ve atalık tohumların gerçekten var olduğunu <laughs> size garanti edebilirim. Atalık tohum demek kendini jenerasyonlarca ekstra tohum almaya gerek kalmadan, başka bir yerden tohum almaya gerek kalmadan devam ettirebilen, kendi tohumunun verimli olduğu ata olmaya uygun tohum demektir. O tohum eğer kendi e, bitkisinden aldığı tohumla tekrar aynı özellikte bir bitki ortaya çıkartmıyorsa atalık değil demektir. Peki atalık tohum nasıl anlayacağız atalık olup olmadığını? Bize atalık dediler. <laughs> Bana da çok atalık dedikleri oluyor. Atalık diye gelen tohumların atalık çıkmadığı da oluyor maalesef. Şimdi bu noktada birkaç tane önemli şey var. Atalık olabilmesi için en az üç jenerasyon dediğim gibi, ama tabii ki beş jenerasyon, on jenerasyon olursa çok daha iyi olur. En az üç jenerasyon özelliklerini kaybetmeden devam etmeleri gerekiyor. Aldığınız tohumlardan yine anne bitkinin aynısı, ondan aldığınız tohumdan yine en eski bitkinin aynısı bitki elde edebilmeniz lazım. Peki bunu nasıl yapacaksınız? Özellikle izolasyon kurallarına sizin de uyuyor olmanız gerekiyor bu noktada. Geçen yıl mes- mesela geçen yıl bir kabak tohumunu almış, ekmiş. O çok güzel kabaklar yemiş. O kabaktan da tohum almış. Şimdi şöyle bir inanış var. Ee, hibrit Tohumların fideleri oldu ve sonra meyve verdi. Sonra bunun tohumu olmaz, çekirdeği olmaz gibi bir inanış var. Bazı hibritlerde de çekirdek olur. Atalık mı değil mi anlayabilmek için birkaç yıl kaybetmeniz gerekebilir. Bu sebeple tohum takasına, özellikle tohum takasına giriyorsanız o takasa kiminle girdiğiniz ve güvenilir ol-, olup olmadığı çok önemli. Net bir şey söyleyecek olursak tohumlara bakarak atalık mı değil mi anlayabilir miyiz? Ben anlayamıyorum. <laughs> Bilmiyorum, onu anlamanın bir yolu var mı? O yüzden bir şey söyleyemeyeceğim ama benim bildiğim kadarıyla sadece tohuma bakarak o tohum atalık mı değil mi anlamanın bir yolu henüz yok. Atalık tohumların önemi, sürdürülebilir bir tarım, sürdürülebilir bir bahçe istiyorsanız ve bağımsızlığınız artsın, sonrasında da e, o türlerin dünya üzerindeki garantilerinden bir tanesi de siz olun istiyorsanız e, önemi devreye giriyor. Mesela ben <laughs> tohum toplarken şunu hissediyorum. Sanki ben o tohumu kaybedersem o tür dünya üzerinden yok olduğunda bunda bir payım olacakmış gibi. Öyle bir tohum toplama hali yani, öyle düşünün. O işin içine girdikten sonra öyle bir hisse kapılıyor insan. Yani sanki artık çok büyük bir sorumluluğunuz var ve o sorumluluklarınızdan bir tanesi de o türün dünya üzerindeki devamlılığının sağlanmasındaki katkınızmış gibi. Bu sebeple atalık tohumlar herhangi bir fabrikada üretilmiş fabrikasyon tohumlardan çok daha önemli benim için. Şimdi sorularınıza geçmek istiyorum. Özellikle yerli, yerel ve atalık konularını birazcık konuştuktan sonra. Burada her şey var. Sevgili burada her şey var sormuş. Atalık tohum var mıdır? Nereden ulaşılır diye. Atalık tohum vardır, evet, ve e, en basit ulaşma yöntemi takaslardır. Kendi tohumunuzu kendiniz çoğaltmaya başlayana kadar. Takasları da nasıl takip edebilirsiniz? Daha önce bahsetmiştim. Önceki videolara göz atabilirsiniz. Ee, sevgili Sakinur Cengiz sormuş, tohumları ne zaman ekelim diye. Tohumların ekim dönemleri bölgelere göre değişiklik gösterir. İklim zonları var. O zonlardan hangisinde olduğunuza öncelikle karar vermelisiniz. Bu konu çok geniş bir konu ve daha önce çok geniş bir şekilde detaylarıyla bahsettim. Lütfen bahçeye nasıl kurulur videosuna göz atın. Sevgili Katibe Yünlü sormuş, ektiğiniz tohumlar organik mi diye. Şimdi organiklik farklı bir şey, doğallık farklı bir şey, atalık olma hali tamamen farklı bir şey. Biz organik e, üretim yapmıyoruz. Organik böyle daha resmi ve dokümante edilmiş bir e, yöntem bizim tam olarak amaçladığımız şeye uyuşmuyor.
Organik tarım ve organik tohum bambaşka başlıklar. Onlardan farklı yerlerde bahsedilebilir ama atalık mı derseniz evet atalık, biz onlardan çoğaltıyor musunuz demiş. Onlardan çoğaltıyoruz ve ekimimizin yüzde doksan beş kadarını e, kendi tohumlarımızdan sağlıyoruz. Diğer kalan yüzde beşlik kısımda her yıl denediğimiz yeni türler, elimizde olmayan türler. Onların da atalık olmasına dikkat ediyoruz ve böylelikle kendi tohum kütüphanemizi genişletmiş oluyoruz. Yani atalık olması ve kendimiz çoğaltabilmemiz bizim için çok önemli. Ata tohumu nasıl temin edilir diye sormuş yine sevgili Burhan Şahin. Az önceki bahsettiğim videoya lütfen göz atın. Tohumlarla ilgili bilgi verdikten sonra tohuma dair masalsı bir hikaye varsa elinizde o güzel sesinizden dinlemek hoş olurdu. Sağlıcakla kalın demiş. Bunu düşünmemiştim açıkçası yorumunuzu okuyana kadar. Bir güzellik yapabilirim. <laughs> Sevgili Angelaki on bir, bir güzellik yapabilirim. Evet, aklımda var bir şey eğer yetiştirebilirsem. Sevgili Esra Özdemir sormuş. Tohumların ömrü var mıdır? Tohumların ömrü vardır. Ee, çok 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 optimum şartları sağlarsanız çok uzun süreler onları e, saklayıp koruyabilirsiniz. Ama hepsi çok uzun süre dayanır mı normal ev şartlarında? Çok uzun süre dayanmaz. Tohumu en güzel saklama yöntemi ve ömrünü en iyi uzatma yöntemi ekerek çoğaltmak ve sonrasında saklamak. Ee, ve her seferinde demin bahsettiğim gibi tohumun bünyesinde e, iklime dair, bulunduğu bölgeye dair sürekli bilgi depolanıyor. Onun genlerine kazınıyor ve böylelikle sonraki jenerasyonlara aktarılıyor. O yüzden bizim prensibimiz çok fazla dolapta saklamaktansa birer kök bile olsa ekip tohum stoğumuzu yenilemek. O yüzden çok fazla <laughs> tohumumuz yok zaten. Ektiğimiz alan küçük ve kendi tohumlarımızı, burnuma polen kaçtı. Kendi tohumlarımızı kendimiz çoğaltmaya çalışıyoruz. O yüzden az ekip sürekli yenileme taraftarıyız. Şimdi ekim dikim takvimi ile ilgili çok fazla soru sorulmuş. Daha önce ekim dikim takviminden bahsettim. Dediğim gibi bu bölgesel. Ee, direkt mesela işte Trabzon'da oturan birisiyle e, farazi söylüyorum, işte Muş'ta oturan birisinin ekim dikim takvimi aynı değil. O yüzden lütfen bölgelerinizi öğrenin. Lütfen e, eğer bu konuda bilgiye ihtiyacınız varsa bahçeciliğe giriş videolarımızı, ay takvimi videolarımızı ve ekim dikim takvimi ile ilgili diğer kayıtları lütfen izleyin.
Ee, sevgili Gülce sormuş, tohumun verimli olması için mutlaka ay takviminde mi ekilmesi gerekir diye. Hayır, mutlaka ay takviminde ekilmesi gerekmez. Ay takviminde ektiğinizde sadece aydan da destek almış oluyorsunuz. O suyun toprak ve tohum arasındaki ilişkisi açısından. Ama yoksa e, normal herhangi bir zamanda da tohumunuzu ekip e, gönlünüzce baktığınız sürece elbette ki verim almaya devam edersiniz. Bereketi bol olsun. Ee, siz emeği verdikçe o, o rızık gelecektir diye düşünüyorum. O yüzden ay takvimiyle birebir bağlantılı değil. Sadece ay takvimi bir destek. Bunun dışında tohum nasıl saklanır? Tohum ne zaman ekilir? Ee, mevsimlik yine çiçekler vesaire. Bunların hepsi dediğim gibi başka bir konu. Hangi tohumu ne zaman ekmeli? Bunun herkes için tek bir formülü yok. Sevgili Çiğdem Abalı ee, sormuş. Çimlenen tohumları nasıl muhafaza etmeliyiz? Bu önemli. Çimlenen tohumları, şimdi çimlendirme yönteminize göre değişecektir bu ama genel olarak bahsetmek gerekirse tohum çimlendiği anda güneş görmeli. En önemli faktör bu ve kuru kalmamalı toprağın. Sürekli nemli olmalı. Güneş görmezse, ışığı azsa, bunu tabii ki suni ışıklarla da yaratabilirsiniz ama ev ortamında çok kolay değil. Büyük bir düzenek kurmanız lazım. Bizim var öyle bir düzeneğimiz, oradan biliyorum kolay olmadığını. Gerçekten e, onun altındayken yetiştirmek e, biraz daha e, ekstra dikkat istiyor. Güneş görmeliler tohumlar. Bazı, bazı tohum mesela bazen insanlar fotoğraflarını paylaşıyorlar. Görmüşsünüzdür ya da başınıza gelmiştir. Mesela iki tane yaprak çıkmış, boynu uzamış gitmiş zavallı fidenin. Bunun sebebi ışık eksikliği oluyor genelde. Işık çok önemli. Siz ışık görüyor diye düşünebilirsiniz ama onların alması gereken belli bir miktar, belli bir şiddette ve belli bir saat aralığında ışık gereksinimi var. Aynı e, insanların yeni doğan bebeklerine özen gösterilmesi gibi düşünün. O fidelere, o tohumlara özen göstermek lazım. Şimdi tohumlarla ilgili bu konuya girmişken en önemli ipuçlarından bir tanesi şu. Bu konudan yine detaylı olarak sonrasında bahsedeceğim ama hazır yeri gelmişken şunu söylemek istiyorum. Tohumlarınızın hepsini aynı anda ekmeyin. Özellikle e, elinizde az tohum varsa, mesela farazi söylüyorum, on tane domates tohumunuz var. Bir türe ait on tohum geldi size bir yerden. Onların lütfen hepsini aynı anda ekmeyin. Çünkü insanlık hali, doğa hali ne olacağı hiç belli olmaz. Sizin başınıza bir iş gelir, Allah korusun sulayamazsınız. Başınıza bir iş gelir, ışığa çıkartamazsınız. O tohumlar heba olur. Ya da siz ektiniz, oldu ya, beş gün altı gün boyunca hiç güneş ışığı yok. Tamamen yağmurlu kapalı. Yine o tohumlara yazık olur. Boyunlarını uzatır, ışığa hasret bir şekilde böyle ellerini açarak ulaşmaya çalışarak gözünüzün önünde can verirler ve üzücü olur. Eğer tohumlarınızın hepsi ise bu çok daha üzücü bir hale gelir e, olay. O yüzden tohumlarınızı parça parça ekin. Bir de biz nöbetli ekiyoruz biliyorsunuz. Bundan size sıkça bahsediyorum. Aynı nöbetli ekimleri uygulayabilirsiniz. Bir dönem erkenci olarak, bir dönem işte tam mevsiminde, bir dönemde geçici olarak ekerseniz hem hasatlarınız devam edecektir, hem de tohumlarınızın hepsini aynı anda tek bir dönemde kaybetmemiş olursunuz. Ee, çimlenen tohumları ve çimlendirmeye hazır olan tohumları muhafaza etmek için bu önemli bir nokta sevgili Çiğdem Abalı. Ee, sevgili Burhan Bey sormuş. Bu tohumların hangi bölgelerde daha iyi verim alıp almadığı demiş öncelikle. Bu çok önemli. İşte yerellik bu noktada devreye giriyor. İnsanların kafası da bu noktada karışıyor. Hangi tohum hangi bölgede? Mesela şimdi birisi İstanbul'da bir e, tür salatalığı ekmiş. İnanılmaz güzel verim de almış. Paylaşmış fotoğraflarını. Herkesin aklı gidiyor. Allah'ım ne kadar güzel yetişmiş maşallah. Gaziantep'te de birisi bunu görüyor ve diyor ki ben bu türü bulmalıyım arkadaş. Nasıl da güzel vermiş. Oh. Fidesini buluyor, tohumunu buluyor. Bir şekilde o salatalığı ekiyor. Ama o salatalık sonrasında eziyete dönüşüyor. Hastalanıyor, büyümüyor, çiçek açmıyor, çiçeği açılsa çiçeği dökülüyor, çiçeği dökülse meyve, dökülmese meyvesi çıksa meyvesi kuruyor. İllallah diyor. Ya diyor bu tür nasılmış? Bu adam diyor kesin o şu gübreleri de kullanmış, bunları da yapmış, işte şöyleymiş de. Aslında öyle değil tam olarak. Mesela bize de söylüyorlar. Bizde mesela görüyor e, bazı arkadaşlar, haklı olarak hoşlarına gidiyor bazı şeyler. Çünkü ilk defa görüyorlar. Biz egzotik şeyleri denemeyi seviyoruz. Çünkü iklimimiz de müsait. E, görüyorlar ve sonra yetiştirmeye çalışıyorlar. Ama şimdi Çukurova'da yetişen bir şeyi götürüp de işte e, Artvin'de yetiştirmek kolay olmayacaktır. Aynı güneşlenme süresi yok, aynı ısı yok, aynı toprak özellikleri yok. E, şimdi haksız mı yani bu bitki orada yetişmemekte? O yüzden haliyle Antep'teki o bitkiyi yetiştiremiyor. E bu neden? Bu türün o bölgede yetişmeyeceğinden. Hangi tohumların hangi bölgede yetişeceğine ancak kendi iklim özelliklerinizi belirleyerek karar verebilirsiniz. İklim özelliklerinizi belirleyip sizin iklim kuşağınızdaki bölgeleri bulmalısınız. Ee, Türk çok fazla e, Bu konuda blog yazan yok. Ee, varsa da ben rastlamadım, bilmiyorum. Ama yabancı çok fazla bloglar var. Özellikle ekim dikim takvimlerini yayınlıyorlar. Ee, bütün fide gelişimlerini, kullandıkları türleri, hatta onların tohum katalogları çok geniş. Atalık tohum katalogları var hepsinin. Ve atalık tohum kataloglarındaki tohum numarasına varana kadar söylüyorlar. Eğer e, özellikle yabancı diliniz varsa, ben oralardan takip ediyorum çünkü bazı egzotik bitkileri. Eğer yabancı diliniz varsa yabancı e, blogların sizin bölgenize uygun bir iklim bölgesinde olanını bulup onların yetiştirdiği, uzun zamandır yetiştirdiği ve verim aldığı türleri seçerek başlayabilirsiniz. Sorunun devamında e, bu tohumların yetiştirilmesi, yetiştirilme sürecinde karşılaşacakları sorunlar demiş. Ne kadar yerelse o kadar az soruna karşılaşırsınız. Bir kere önemli olan bu. E, bölgeye alıştıkça dediğim gibi tohum hafızasına alıyor. Ama doğal yöntem, ben şunu söyleyebilirim. Böyle problemlerde en doğal başa çıkma yöntemi kendi haline bırakmak. Ee, belli bir düzeni oturtana kadar elbette ki müdahale etmek lazım. Ama belli bir düzen oturduktan sonra yavaş yavaş elinizi ayağınızı müdahaleden çekeceksiniz. Çok zor. Yapılabilecek en zor şey bu. Çünkü insanın içi durmuyor. Şu otu da yolu vereyim, bu kuşu da kovalayıvereyim, şu böceği de kovalayayım diye. Ama doğal haline bıraktığınızda bir süre sonra görüyorsunuz ki her şey kendiliğinden tıkır tıkır ilerliyor. Kuşları bahçeye çekiyorsunuz. Kuşlar fazladan olan çekirgeleri, böcekleri yiyor. İşte arılar geliyor mesela. Bazı arı türleri, bazı wasp türleri afitleri tüketiyor. Afitlerle besleniyor. İşte e, uğur böceklerini çekiyorsunuz. Onlar afitleri yiyor, bitleri yiyor. Ee, geçen yılki videolarımızda mesela görmüşsünüzdür. Bahçemiz bahar boyunca uğur böceği doluydu. Hiçbir şeyin üstünden uğur böceği eksik olmadı. Bu yüzden de afit problemi yaşamadık. Ama bizim çevremizdeki bütün bahçeler sürekli afit problemi yaşadılar. Bunun da en önemli sebebi yabani otlar. Uğur böceklerinin sevdiği aromatik yabani otlara dokunmuyorum ben hiçbir şekilde ve onların çiçeklenmesine de müsaade ediyorum. Sürekli biçmiyorum çiçekleri olsun diye. Ve bu uğur böceklerini çekiyor ve onlar da bitleri tüketiyorlar mesela. Ya da işte mesela çok büyük çekirgeler oluyor burada. İnanamazsınız. Şu kadar çekirgeler var. Böyle bir, bir zıplıyor böyle, üstünüze zannedersiniz ki böyle kuş geliyor kafadan böyle. Ee, onları da mesela kuşlar topluyorlar. Kuşları çekiyorsunuz. İşte tavuklara verdiğimiz yem gibi bir şekilde kuşlara da kenara yem koyuyoruz. Ben kuşları sürekli beslemeyi çok seviyorum zaten. Onlar öyle konsunlar, izleyeyim, yesinler diye.
İlk geldiğimizde bu bahçeye hiç kuş inmezdi. Etraftaki e, alanda uçan, kaçan birkaç kuş olurdu ama şu an yerleşik olarak yaklaşık herhalde on iki on üç tane tür var. Sürekli her gün bahçeyi ziyaret eden. Bir de böyle transitler var, gelip geçerken karnını doyuran. Bunların da böcekler üzerinde çok büyük faydası var. Tabii tavuklar önemli bir faktör yine böcek popülasyonunu azaltmada. Bunlar en doğal yöntemler. Bunun dışında ben özellikle yediğimiz içtiğimiz şeylerin üzerine bir şeyler sıkmayı falan sevmiyorum. Bazen e, uğur böceği eğer o an güle gitmeyi çok istemiyorsa afitlere falan böyle e, diplerine sarımsak falan diktiğim oluyor doğal yöntem olarak. Ya da işte bazen sarımsaklı solüsyonlar fışkırttım falan ama yediğimiz şeylere fışkırtmıyorum açıkçası. Hiç e, neredeyse sıfır müdahaleyle büyüyor bütün bahçe. Ama eğer e, doğal ekim dikim tavsiyesi derseniz, hani bir şey püskürtmeden falan, kadife çiçeği çok faydalıdır. Özellikle kök nematodlarında ya da işte e, diğer bazı zararlılarda domateslerle, biberlerle kadife çiçeği e, dikiyoruz biz ve kadifeyi severek aralarında bulunduruyoruz her zaman. Domateslerimin dibinden ben fesleğeni, reyhanı hiçbir zaman eksik etmem. Altlarında her zaman fesleğen ve reyhan olur. Sarımsak ekerim yine aynı şekilde domateslerin diplerine sürekli sarımsak saplarım. E, yumurta kabukları serpiştiririm. Eskiler böcekler için de koruyucu, örümcekler için de koruyucu olduğunu düşünürmüş. Yumurta kabukları bırakırım sağlarına sollarına. Ee, bunun dışında mesela geçen yıl haftada on kilo falan domates topladık biz. sekiz on kilo aralığında. Az olduğu, ilk başladığı dönemde haftalık bir buçuk kilo civarındaydı. Sonra normal sezonda sekiz kilo ile on kilo aralığındaydı. Ve e, onun dışında yine azalırken yine haftada üç kilo aralığında falandı. Hiçbir sorun yaşamadan domatesler büyüdüler. E tabii sonrasında artık tohuma dalında bırakırsanız yavaş yavaş kurtlanma ya da böceklenmeler de olabiliyor ve onu da izin veriyorsunuz. Sonuçta o, o meyvenin dalından düşmesi için bir şeylerin olması gerekiyor. O yüzden dediğim gibi müdahale edememek aslında en zor yöntem insan alışana kadar, ama alıştığınızda o müdahalesizlik sizin çözümünüz oluyor. Bir de doğal bırakmak işte her şeyi, kuşları, böcekleri, kendi kendilerini dengelemelerine izin vermek benim bugüne kadar bulduğum en kolay ve en uygun yöntem oldu. Soruları bir bölüme sıkıştırmaya çalıştım. O yüzden kompakt bir özet geçmek istedim. Aklınıza takılan yine başka şeyler olursa lütfen onları da Ee, konuşalım. Tohum konuşmayı çok sevdiğim bir konu benim. Aslında şu an bıraksanız sabaha kadar bir sürü şey anlatırım ama e, çok uzatmayayım. <laughs> Yani tohum serisine tohumlarla art, a, devam edeceğiz. Onun öncesinde hemen bir e, şeyimiz daha olacak arada. Bir bölüm daha olacak. Tohum kütüphanesi. Evet, tohumlarımı e, çimlendirmeye başlayacağım zaman hemen küçük bir envanter kontrolü ve kütüphane düzenlemesi yapacağım. Mini minnacık bir kütüphanemiz var belki ama gerçekten çok iş çıkartıyor. Özellikle düzenli tutmak ve e, hepsini sağlam bir şekilde idame ettirmek istiyorsanız. Bu sebeple de yine tohum kütüphanemi düzenlerken arada bir tane de tohum kütüphanesi e, sohbeti olacak sizinle birlikte. Bakalım kaç tür tohumumuz olmuş, hangileri neler, onlara bakacağız. Sonrasında da artık filizlendirmeler başlayacak ve ya Bismillah diyeceğiz. Sezonu açacağız. Sorularınız olursa bırakmayı unutmayın. Sonraki sohbette görüşünceye kadar şimdilik hoşça kalın.